Değerli arkadaşlar merhabalar. Kripto paralarla ilgili günlük teknik analiz verileri paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 19 Ocak 2022 Çarşamba. Hepinize hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Bugünkü analiz listemizde sizlerden gelen istekler üzerine Bitcoin, Ethereum, XLM, Stellar, Fantom, Solana, Avalanche, Avax, Chiliz, Matic, ADA, Gala, Rose ve Hedera kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri ve gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerini dolar endeksli dijital para olan USDT bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Şimdi genel piyasa durumuna kısa bir göz attıktan sonra teknik verilerle analizimize devam edeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Şu an saat 03.52 itibariyle kripto para total piyasa hacminin 1.984 trilyon dolar, Bitcoin dominansının ise %40.26 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Total piyasa hacminde %0.31'lik bir düşüş görünüyor arkadaşlar. Teknik verilerimize Bitcoin'e devam ediyoruz. Şu an itibariyle güncel fiyatı 42.402 dolar olan Bitcoin için Fibonacci göstergelerine göre bugün birinci direnç seviyesi 42.637, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 42.962 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 43.486 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda Bitcoin için gün içerisinde birinci destek seviyesi 41.588, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi 41.264 ve burayı da aşması durumunda üçüncü destek seviyesi 40.739 dolar olacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de alımlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatöründe de sat sinyali alınıyor arkadaşlar. ATR 14 indikatörü bizlere düşük hareketli volatilite gösteriyor ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Ethereum'la devam ediyoruz. Şu an saat 03.54 itibariyle güncel fiyatı 3165 dolar olan Ethereum için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 3317, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 3368 ve üçüncü direnç seviyesi ise 3450 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 3154, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 3103 ve üçüncü desteğini ise 3022 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Ethereum için 14 zamanlı stokastik RSI'de alımlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörü hala al sinyaline geçmemiş arkadaşlar. ATR 14 indikatörü bizlere düşük hareketli volatilite verirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz.
Aramıza yeni katılan ve analizlerimizi ilk defa izleyen arkadaşlarımız için burada kullandığımız stokastik RSI, MACD ve ATR indikatörlerinin ne anlama geldiğini ve nasıl kullanıldıklarını videomuzun açıklama kısmından detaylı şekilde okuyup oradan bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda yarın için analizini istediğiniz kripto para isimlerini de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Stellar'la devam ediyoruz. Şu an saat 03.56 itibariyle güncel fiyatı 0,255 dolar. Xlm coin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 0,256 ki şu anda birinci direnç seviyesine çok yakın olduğunu görüyoruz. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 0,258 ve üçüncü direnç seviyesi ise 0,262 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,250, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,247 ve üçüncü desteğini ise 0,244 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı alımlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörü sat sinyalinde arkadaşlar. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite veriyor ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Fantom'la devam ediyoruz. Şu an saat 03.57 itibariyle güncel fiyatı 2,97 dolar. FTM coin için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 3. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 3,07 ve üçüncü direnç seviyesi ise 3,19 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 2,77, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 2,70 ve üçüncü desteğini ise 2,58 dolardan alacak. Fantom için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'da satımlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörü de al sinyalinde arkadaşlar. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite veriyor ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü alış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Bu da demek oluyor ki artık indikatörlerin genelinin bir anlamda doymuş ve satışlarla birlikte artık fiyatın düşeceği anlamına gelebilir. Tabii ki buradaki indikatör verileri hiçbir zaman bizlere kesinlik ifade etmez arkadaşlar. Gün içerisinde günlük alım satım yapmak isteyen arkadaşlarımızın yakın zamanda kuracağımız WhatsApp grubuna ücretsiz katılmaları için kanalımıza abone olmaları gerekmektedir. Bunu da hatırlatmak isterim arkadaşlar. Aynı zamanda yine gün içerisinde işlem yapmak isteyen arkadaşlarımızın kendilerine bir stop loss seviyesi belirlemeleri ve stop loss'u yapmadan işleme girmemelerini de tavsiye ediyoruz. Solana'ya geliyoruz. Şu an saat 03.58 itibariyle güncel fiyatı 140,82 dolar olan Solana için bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 142,47. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 144,38 ve üçüncü direnç seviyesi ise 146,46 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 136,32, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 134,41 ve burayı da kırması durumunda üçüncü desteğini 131,35 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Solana için 14 zamanlı stokastik RSI'de alımlar olduğu görünüyor ve 12,26 zamanlı MACD indikatörü hala sat sinyalinde. ATR 14 indikatörü bizlere düşük hareketli volatilite verirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Avalanche, Avax Coin'e geliyoruz. Şu an saat 03.59 itibariyle güncel fiyatı 86 dolar olan AVAX için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 87,11. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 87,97 ve üçüncü direnç seviyesi ise 89,36 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesini 84,33, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi 83,47 ve üçüncü destek seviyesi ise 82,08 dolar olacak arkadaşlar. AVAX için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'nin nötr bölgesinde olduğunu görürken 12,26 zamanlı MACD indikatörü hala sat sinyalinde. ATR 14 indikatörü bizlere düşük hareketli volatilite veriyor ve günlük genel veriler özetine baktığımızda AVAX için de indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Chiliz'e geliyoruz. Şu an saat 04 itibariyle güncel fiyatı 0,359 dolar. Chiliz için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 0,365, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 0,270 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 0,277 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,250, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,245 ve üçüncü desteğini ise 0,238 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Chiliz için 14 zamanlı stokastik RSI'de alımlar olduğu görünüyor ve 12,26 zamanlı MACD indikatörü ise hala sat sinyalinde arkadaşlar. Al sinyaline geçmemiş. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite verirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Polygon Matic Coin'e geliyoruz. Şu an saat 04.01 itibariyle güncel fiyatı 2,189 dolar olan Polygon için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 2,213, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 2,251 ve üçüncü direnç seviyesi ise 2,231 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 2,087, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 2,049 ve üçüncü desteğini ise 1,986 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de satımlar olduğu görünüyor ve 12,26 zamanlı MACD indikatörü de bizlere hala sat sinyali veriyor arkadaşlar. ATR 14 indikatörü Matic Coin için düşük hareketli volatilite verirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz.
Cardano'ya geliyoruz. Şu an saat 04.02 itibariyle güncel fiyatı 1,479 dolar olan Cardano için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 1,586. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 1,638 ve üçüncü direnç seviyesi ise 1,723 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 1,417, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 1,365 ve üçüncü desteğini ise 1,281 dolardan alacağını görüyoruz. Cardano için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de alımlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörü de al sinyali veriyor arkadaşlar. ATR 14 indikatörü bizlere yüksek hareketli volatilite uyarısı yapıyor ve günlük genel veriler özetine baktığımızda da indikatörlerin genelinin güçlü alım bölgesinde olduğunu görüyoruz. Gala'ya geliyoruz. Şu an saat 04.03 itibariyle güncel fiyatı 0,299 dolar. Gala için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 0,310, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 0,316 ve üçüncü direnç seviyesi ise 0,324 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,292, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,287 ve burayı da kırması durumunda üçüncü desteğini 0,278 dolardan alacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Gala Coin için 14 zamanlı stokastik RSI'de satımlar olduğu görünüyor ve 12,26 zamanlı MACD indikatörü de sat sinyali veriyor arkadaşlar. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite verirken günlük genel verilerin özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Oasis Network Rose Coin'e geliyoruz. Şu an saat 04.04 itibariyle güncel fiyatı 0,478 dolar olan Rose Coin için Fibonacci göstergelerine göre bugün birinci direnç seviyesi 0,519, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 0,537 ve üçüncü direnç seviyesi ise 0,565 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,463, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,445 ve üçüncü desteğini ise 0,417 dolardan alacağını görüyoruz. Rose Coin için indikatör verilerinde 14 zamanlı stokastik RSI'da satımlar olduğu görünüyor ve 12,26 zamanlı MACD indikatörü de bizlere al sinyali veriyor arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite görünürken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü alım bölgesinde olduğunu görüyoruz. Hedera'ya geliyoruz. Şu an saat 04.05 itibariyle güncel fiyatı 0,263 dolar. Hedera için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 0,270, Fiyatın burada yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 0,274 ve üçüncü direnç seviyesi ise 0,281 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,257, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,253 ve üçüncü desteğini ise 0,246 dolardan alacak. Hedera için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satımlar görünüyor ve 12,26 zamanlı MACD indikatörü de sat sinyalinde arkadaşlar. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite verirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin Hedera için güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar, her sabah yayınladığımız teknik analiz videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve yanındaki bildirim sekmesini açmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım içeriği sizler için faydalı bir analiz listesi olmuştur. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.